Birçok insanın olumsuz düşünce kalıplarından kurtulmasına ve iyileşmelerine ve gelişmelerine yardımcı olan Dr. Joe Dispenza, odak noktanızı korku ve rekabetten yaratıcılık bolluğuna kaydırmanın ve hayatınızdaki zorluklara ve fırsatlara yaklaşım şeklinizi dönüştürmenin önemi hakkındaki içgörülerini paylaşıyor. Haydi devam edelim ve konuya dalalım. Eğer yaratırsak, hayatta kalma duygularından yaratmaya çalışırsak ne olur? Bu sadece uzun bir zaman alır. Sen sadece onu biraz zorlayacaksın. Onu zorlayacaksın, savaşacaksın. Bunun için rekabet edeceksin ve manipüle edeceksin. Hile yapacaksın, yalan söyleyeceksin. İstediğini elde etmek için her şeyi yapacaksın. Çünkü madde maddeyi değiştirmeye çalışırken ve herkes bu oyunu doğru oynadığında olan budur. Herkes en fazla şeyi biriktirmeye çalışıyor. Tamam, bu doğru. Alabildiğin kadar çok şey elde edebilirsin. Tamam, istiyorsun, bu sorun değil. Ama bazı insanlar için bolluğun anlamı budur. Haydi o zaman nasıl yaratılacağının formülünü öğrenelim. Deneyim gerçekleşmeden önce bu duyguları hissetmeniz gerekir. Ve eğer tüm dikkatinizi bu üç boyutlu gerçeklikten ayırabileceğinizi ve bilinen hiçbir şeye dikkat etmeyeceğinizi anlasaydınız ve alanı yayan maddeyi yaratanın alan olduğunu anlasaydınız, oraya varabilir ve enerjinizi net bir niyetle ve yüksek duyguyla değiştirebilirsiniz. Kalbiniz bu güzel ritimde bir davul gibi atmaya başlar. Bunu defalarca ölçtük ve bu gerçekleştiğinde bir sonraki şey kalp beyne şimdi yaratmanın güvenli olduğunu bildirir. Böylece kişi şimdiki zamanda rahatlar ve sonra kalbin enerjisi tutarlı alfa beyin dalgası kalıplarının durumlarına geçmesi için beyne bilgi verir. Ve şunu söyler. Bir sonraki rüya nedir? Bir sonraki fırsat nedir? Deneyimlemek istediğiniz bir sonraki fırsat, bu bir yaratım durumudur. Yani artık bir Wi-Fi sinyaliniz var. Tutarlı bir beyniniz var. Bu bir direktif, bu bir sinyaldir. Ve sen tutarlı bir kalbe sahipsin. Onu bize çeken de budur. Bu ikisini birleştirirsin. Ve eğer enerjin ile kuantum alanındaki potansiyel arasında titreşimsel bir eşleşme varsa ve kendini bolluk içinde hissediyorsan ve beynin varlıkla ilişkilendiriliyorsa onu hissediyorsun demektir. Bu bolluk senin çağrın. Bu yaratıcı süreç. Bu yaratıcı merkezdir.
Beynin ön lobu aslında yaratıcı olmanın nasıl bir şey olacağını söyler. Gidin bir kitap okuyun. Aslında bollaşan ve bunun muhteşem bir süreç olmadığının farkına varan insanlar hakkında birkaç kitap. Sefil bir şekilde başarısız oldular. İhanete uğradılar. Birçok ders aldılar ama sebat ettiler. Ve o kişinin somutlaştırabileceğiniz nitelikleri nelerdir? Doğru anahtar. Çünkü mesele zenginlikle ilgili değil, kim olduğunuzdur. Çünkü insanlar bunun zenginlikleriyle ilgili olduğunu düşünüyor. Ama bu olma süreci, üstesinden gelme, çekilme. Bu doğru tabii ki. O zaman sen savaş gemisini döndürmelisin. Çünkü çoğu insan zenginliğim için minnettar hissetmiyorum. Çünkü henüz olmadı diyor. Minnettar hissetmek için deneyimin gerçekleşmesini bekleyen hipnozdur. Bu Newtoncu etkiye neden olan üç boyutlu gerçekliktir. Deneyimlemeniz için onu hissetmeniz gereken kuantum etkisi. Yani kalp bir amplifikatör gibi gelir ve dışarı o sinyali gönderir. Ve o frekans sizin bolluk düşüncenizi taşıyabilir mi? Acı çekmek sizin bolluk düşüncenizi taşıyamaz mı? Eksiklik sizin bolluk düşüncenizi taşıyamaz. Bu farklı bir frekanstır. Acı çekmek gibi farklı duygular, farklı düşünceler düşünürüz. Böylece insanlar istedikleri kadar ben bolum, ben bolum, ben bolum diyebilir. Ama bu düşünce asla vücuda ulaşmıyor. Çünkü kök beyinde duruyor. Çünkü beden benim mutsuz olduğumu söylüyor. Mutsuzum, eksiklik içerisindeyim. Doğru. O yüzden onaylama doğru çalışmıyor. Tamam öyleyse hadi bir adım daha ileri gidelim. Bunu tıpkı handbol oynamayı öğrenmek veya golf topuna nasıl vurulacağını öğrenmek gibi öğrendiyseniz sadece formda çalışmışsınız demektir. Evet öyleyse eğer bunu uyguladıysanız ve gerçekten anladıysanız iyi biliyorsunuzdur. Bunu oldukça iyi öğretirsiniz. Ama eğer düzgün yapıyorsanız bunda gerçekten iyisiniz demektir. O zaman bolluk deneyinin sonucu ne olurdu? Bunu gözleriniz kapalı yapmanın çok iyi olduğunu hissetmek zorunda kalacaktınız. Şimdi bunu gözleriniz açık yapmalısınız. Neden? Çünkü eğer geleceğinize dair duygularınızı hissediyorsanız artık aramıyorsunuz. Çünkü gelecektesiniz. Bedeniniz o kadar nesnel ki o gerçeklikte yaşadığına inanıyor. Ve o duyguyu hissettiğiniz sürece artık ondan ayrı değilsin. Artık yok değilsin. Artık onu aramıyorsun. Eğer kendini bereketli hissediyorsan neden henüz gerçekleşmedi?
Neden doğru görünsün? O değiştirilmiş zihin ve beden durumunu koruyabilmek bizim işimiz. Öyleyse biz yaparız. Yani bu, yarın banka hesabınızı kontrol etmeniz ve içinde yarım milyon dolar olup olmadığına bakmanız gerektiği anlamına mı geliyor? Hayır. Ayarlamaya devam edin. Bu potansiyelin içine giriyor. Ve işte eş zamanlılıklar geliyor. Bu nedir? Bu çevrenizdeki geri bildirimdir. Evren size diyor ki her ne yapıyorsan yap. Ve birdenbire doğru olanı yaratmaya başlıyoruz. Ve bence insanların bunu hatırlaması çok önemli. Hayatlarının kurbanı olmak yerine hayatlarının yaratıcıları olduklarını hatırlamaları çok önemli. Yani mağdur benim ya da hiç param yok. Çünkü o kişi ya da o durum böyle hissettiğimi söylüyor. Böyle hissetmeme neden oluyor. Benim parayla ilişkim bu. Eksikliğimi, bağımlılığımı yeniden onaylamak için kullanıyorum. Bunun gerçekte anlamı şu. Koşullanmam, yani parayla olan ilişkim. Dikkatimi paraya veriyorum. Çünkü o bende yok. Bu yüzden onları parayla ilişkileri elbette eksiklik üzerine kurulu. Ve bu yüzden buna sahip olmadıklarında kendilerini kötü hissediyorlar. Ve aslında benim dış çevremin, gerçekliğimin aslında benim nasıl hissettiğimi ve nasıl düşündüğümü kontrol ettiğini söylüyorlar. Bu yüzden bugün neden iyi bir ruh halindesin? İşler yolunda gidiyor. İyi. Neden bugün kötü bir ruh hali içindeyken işler kötü gidiyor? Yani bu bilinçsiz mağduriyet programı. Çevremizi nasıl hissettiğimizi ve nasıl düşündüğümüzü etkilemesine izin verdiğimizi söylüyor. Mağduriyet nedir? Eksikliğimize duyduğumuz duygu ne kadar güçlü olursa dikkatimizi doğru yapmadığımız gerçeğine o kadar çok veririz. O zaman kişi gerçekliği yarattığını unutur. Çünkü yarattığı şey eksiklik. Ve daha fazlasını yaratır ve sonra daha çok çabalar ve daha çok zorlar. Ve daha fazla bitkin düşer ve vücudu yorulur. Yani deneyi doğru. O zaman hadi başka bir yol deneyelim. Hadi sağdan yaratalım. Madde tutarlı bir kalbe sahip olsun. Tutarlı bir beyine sahip olsun. Kalpte rahatla. Ve enerji beyinde hareket ediyor. Bunu binlerce kez ölçtük. Ve birdenbire kişi süper yaratıcı olduğu bu güzel, zarif beyin dalgası hallerine giriyor. Bu enerjinin ne kadar uzun süre bilincinde olursanız o geleceği kendinize o kadar çok çekersiniz. O zaman eş zamanlılık ne anlama geliyor? İçinizde ne yapıyorsanız dışarıda o etkiyi yaratıyor demektir. Yaptığınız şeylere dikkat edin. Yine bu yüzden bir deney için sadece biraz daha fazla bolluk yaratın. Şimdi eş zamanlılık gerçekleştiğinde acı çektiğinizi mi düşünüyorsunuz? Yoksa biraz heyecan hissettiğinizi mi düşünüyorsunuz? Kovulduğunuzu hissediyorsanız o zaman eş zamanlılık bu enerjiyi kullan, bu hissi kullan diyor.
Bunu şimdi hissetmeniz ve geri dönüp tekrar yapmanız, deneyi devam ettirmeniz daha kolay olmalı. Sonra işte tanıtım geliyor. İşte e-postalar geliyor. İşte doğru zamanda tanıştığınız kişi geliyor. Burada bir şeyler o zaman bu momentum haline gelir. O zaman bolluk yaratırız. İşte bu ilişki sadece tesadüfen olmaz. Biz üretiriz. Bu şekilde yaparız. Ve bolluk üretiriz. O zaman eğer bir saatlik meditasyonunuz varsa, kendi iç dünyanıza, bol geleceğinize uyumlanın. O zaman günün geri kalan 15 saatini yokluk içinde geçirirsin. Hiçbir şeyin değişmesini bekleme. Temerrüte düştün. Eski enerjiye geri döndün. Ve eğer bunun o kişi, durum veya şu banka hesabı olduğunu söylersen, ben de kurban olmanın bilinç dışı programına geri döndüğünüzü söyleyeceğim. Öyleyse o zaman hadi bir adım daha ileri gidelim. Eğer kişiliğiniz kişisel gerçekliğinizi yaratıyorsa ve öyle oluyor ve kişiliğiniz nasıl düşündüğünüzden, nasıl davrandığınızdan ve nasıl hissettiğinizden oluşuyorsa, zaman bu podcast'i dinleyen mevcut kişilik. Orada hayatlarının büyük bir şey olmadığını söyleyen mevcut kişisel gerçekliği yarattı. Bu eğer kişisel gerçekliğinizi değiştirmek istiyorsanız, kişiliğinizi değiştirmeniz gerektiği anlamına gelir. Doğru. Hayatınızda hiçbir şey değişmez. Siz değişene kadar hayat, yani o zaman kim olduğumuzun %95'i otopilottadır. Bu programlanmış düşünceler, kablolu düşünceler, inançlar, algılar, bilinçsiz alışkanlıklar ve davranışlar ve gerçekten anlık ve otomatik olma eğiliminde olan gerçekten duygusal tepkilerdir. Değişimin ilk adımı bu bilinçsiz düşüncelerin bilincine varmaktır. Artık insanlar işi yapmak için oturup değişiklik yaptıklarında yanlış bir şey yaptıklarını düşünüyorlar. Hayır, bu düşünceler ortaya çıkmalı. Yapabilir miyim? Bu asla işe yaramayacak diye endişelenmeyin. Ama bolluğuna doğru gerçekten ısrar eden bir kişi sırf bu düşünceye sahip olmasının diğer tarafta ne olduğunu merak ettiği anlamına gelmediğini fark eder. Bu düşüncenin tarafı. Sadece düşünce. Ve artık birlikte ateşlenmeyen sinir hücreleri artık birlikte bağlantı kurmuyor. Bu yüzden onun üzerinde giderek daha az gücü olan düşünceyi geçmeye devam ediyorsun. Şu anda onun üzerinde gücün var ya da daha iyisi beyninizi doğru şekilde kullanıyorsunuz. Ve beyninizin kurbanı olmak yerine ihtiyacınız olan şeye sahip olmadığınızda paradan şikayet ediyorsanız, parası olan insanları yargılıyorsanız, yokluk içindeyken acele ediyorsanız, hile yapıyorsanız, buna bakıp bu alışkanlıkları bırakmam gerektiğini söylemelisiniz. Zengin bir insan bunu yapmaz. Aman Tanrım, eğer gerçekten bol olmak istiyorsam bu şekilde davranamam.
Şimdi buradayım. Eğer gerçekten yeni bir kişilik olmak istiyorsam, bu yeni bir kişisel gerçekliktir. Eksikliği yanımda alamam. Değersizliği kaldıramam. Anne babam ve büyük annem ve büyük babamla birlikte gelen hikayeyi kaldıramam. Ya da eski sevgilim ya da her neyse bu hikayenin bitmesi gerekiyor. Şimdi değilse ne zaman doğru bitiyor? İnsanlar bu hikayeyi nasıl iyi bitiriyor? Peki unutmayı bırakıp hatırlamaya başlayana kadar kaç kez unutmamız gerekiyor? Bu oyun değil mi? Elbette oyun. Buna değişim denir. Kendimizi yakaladığımızda ve bunu yapmayı bırakıp bilinçli olduğumuzda kaç kez bilinçsizce gitmek zorunda kaldığımız ve o eski kişiliğe büründüğümüz bu değişim anıdır. Sorun şu ki çoğu insan sabah uyanır ve sorunlarını düşünür. Doğru. Onlar beyin geçmişinin bir kaydıdır. Doğru. Bu yüzden sorunlarını düşünüyorlar. Yeterli paraları yok ve bu sorunlar genellikle belirli yerlerdeki belirli insanlarla, belirli nesnelerle ve belirli şeylerle bağlantılı. Ne yolunda gitmedi ya da kim beni mahvetti? Bu yüzden uyandıkları anda geçmişte düşündükleri sorunları hatırladılar. Ve şimdi geçmişin anısını canlı tuttukları hafızanın kablolarını ateşliyorlar. Zihinlerinde sorun şu ki bu anıların her birinde onunla ilişkili bir duygu var. Çünkü biz bunu yaşadık. Onlar eksikliği hissettiklerinde, mutsuzluğu hissettiklerinde, kaygıyı hissettiklerinde artık beden geçmişteki düşüncelerin dili oluyor. Beyin duyguları bedenin dilidir. Nasıl düşündüğümüz ve nasıl hissettiğimiz varoluş durumumuzu yaratır. Ancak koşullanma süreci başlar. Çünkü koşullanma yalnızca bir düşünceye ve bir hisse, bir anıya veya bir görüntüye, bir duyguya, bir uyarana ve bir tepkiye ihtiyaç duyar. Ve siz bedeninizi o duygunun zihni olmaya şartlandırıyorsunuz. Ve artık anı beyinde değil, anı bilinçaltında bedende gömülü. Ve beden o duygunun zihni oluyor. Böylece beden eksiklik içinde yaşıyor ve inanıyor. Vücut o kadar nesnel ki eksikliği yaratan gerçek yaşam deneyimi ile sizin yarattığınız duygu arasındaki farkı bilmiyor. Beden her gün aynı geçmiş deneyimi yaşadığına inanır. Bu yüzden bir deneyimin son ürünü bir duygudur. Hayatına geçmişin merceğinden bakıyorsun. Tamam o zaman. Kişi tüm arkadaşlarının para kazandığını ve bir şeyler yaptıklarını fark ediyor. Ve onlar, vay be, şimdi gerçekten eksik olduğumu hissediyorum. O zaman bu artık senin bolluğunla ilgili olmadığında, senin değişiminle ilgili olduğunda bu değerli bir an. Artık senin iyileşmenle ilgili değil ama senin değişiminle ilgili olduğunda birçok şeye dikkat ettim.
Son birkaç yılda insanlar bu çalışmada kanserden, her türlü kronik sağlık durumundan, Parkinson'dan, felçten ve nadir görülen genetik bozukluklardan iyileşen insanların hikayelerini anlatıyorlar. Bu onların gerçekte ne zaman olduğuyla ilgili değildi. Oyuna girdiğimde bu hiçbir zaman onların iyileşmesiyle ilgili değildi. Oyun böyle gittiğinde iyileşmek için neyi değiştirmem gerektiğiyle ilgiliydi. Şifayı örnek olarak kullanıyorum. Ama hadi bolluğu bir örnek olarak kullanalım. Örneğin bolluğa ulaşamayacağınızı anladığınızda, konu artık bolluk denen oyunla ilgili olmadığında, bu değişim denen oyunla ilgili olduğunda neyi değiştirmen gerekiyor? Ne kadar değişirsen o kadar çok bol olursun. Evet öyleyse o zaman artık neden olmasın? O yüzden odaklanmalıyız. Meditasyon bolluk veya iyileştirici iyiliğin aksine her an neyi değiştirmemiz gerektiği hakkında kendinize aşina olmak anlamına gelir. Yeterince uzun süre oturun ve cep telefonunuzu açmayın. Sosyal medyada dolaşmayın. E-posta göndermeyin. Öylece oturup gözlerinizi kapatmayın ve ortaya çıkan düşünceleri izlemeyin. Bu zengin olamamanızın tam nedenidir. Eksikliği hissettiğinizde ne yapmak istediğinizi izleyin. Eksikliği gidermek için ve onu ortadan kaldırmak için her zaman yapacağınız bir şey vardır. Ancak eksiklikle oturun ve onun diğer tarafında ne olduğunu merak edin. Çünkü vücut artık bilinçaltında eksikliğe programlanmıştır. Bu yüzden eksiklik duygusu düşüncelerimizi yönlendirir ve yaşamımızı yönlendirir. O zaman eğer bir duygu geçmişin bir kaydıysa, o zaman alışkanlıkla geçmişten gelen şeyler yapıyoruz. Geçmişte düşünüyoruz. O yüzden eksikliğin ortaya çıktığını her fark ettiğinizde duygunun sesini kısın. Ve tıpkı herhangi bir bağımlılığı kırmak gibi. Etkinliğimize bir adam geldi. Bu adamı seviyorum. 3 kez canına kıymaya çalıştığını söyledi. Çalışmamıza geldiğinde 2 doları bile olmadığını söyledi. O kendini iyileştirmeye çalıştı. Vermeye devam ettiğini ve şimdi yüz milyonlarca dolar değerinde parası olduğunu söyledi. Verdiği ders bu değildi. Zenginlik kim olduğuydu. Bu da üstesinden gelme süreci. Bu olma sürecidir. O yolculukta geçmişine dair tüm düşüncelerin ötesine geçmek zorundaydı. Yaptığı hatalar, yaptığı tüm şeyler, yanlış yaptığı tüm şeyler, oraya borçlu olduğu para, tüm bunlar sanki artık o kişi olmaması gerekiyordu. Ama zengin bir insanın nasıl yaşayacağını söyledi.
Ve servetini yarattığında sizce ilk yaptığı şey ne oldu? Vermek. Çünkü bolluk sahibi bir insanın hiçbir eksikliği yoktur. Ve daha fazlasını nasıl yaratacağını bilir. Ve bu da o deneyin içindedir. Eğer ben vermeye devam edersem ne olur? Daha fazlasını almaya devam edersin. Bu iyi bir deney. Çünkü kalbinizi iyileştirdiğinizde zihninizi de iyileştirirsiniz. Yani bu tam da böyledir. Bunu pek çok kez gördük. O zaman bir sonraki adım, bu düşünceleri beyninize ateşleyip kablolayın. Ve donanımı kurun. Bunu dikkatle ve niyetle yapmaya devam edin. Bu sizin içinizdeki yeni ses haline gelir. Kafam bir yazılıma dönüşür. Sonra tamam deyin. Bugün hayatımda nasıl olacağım? Bolluk sahibi bir insan nasıl davranırdı? Ve cep telefonunuza uzanıp sosyal medyada gezinmeye başlamadan önce gözlerinizi kapatın. Ve prova yapın. O kişinin nasıl yürüyeceğini, nasıl nefes alacağını, nasıl gülümseyeceğini, insanları nasıl selamlayacağını, Zoom görüşmelerinde nasıl olacağını, trafikte nasıl olacağını, akşam yemeğinde nasıl olacağını ve gözlerinizi kapatın ve zihinsel olarak prova etme eylemini düşünün. Harekete geçin. Eğer gerçekten oradaysanız, beyin gerçek yaşam deneyimi ile hayal ettiğiniz şey arasındaki farkı bilmez. Aslında çok kısa bir süre sonra zaten yapmışsınız gibi görünmek için nörolojik donanımı kurmaya başlarsınız. Bunu yapmaya devam edin. Bir yazılım programı haline gelir. Bolluk içinde bir insan gibi davranmaya başlarsın. Her şey değişir. Enerjin değişir, ruh halin değişir, yürüme şeklin, nefes alma şeklin değişir. Duruşun değişir. Bilinenin dışındasın, doğrunun dışındasın. Tamam öyleyse nasıl düşündüğünüz ve nasıl hissettiğiniz sizin varoluş durumunuzu yaratır. Aslında çoğu insan her şeyi olduğu gibi görmüyor. Her şeyi olduğu gibi görüyor. Evet doğru. Ve insanlar her zaman bilinçsizce anılarına dayanarak gerçekliği hissediyorlar. Bir kişiyle 40 yıldır evlisiniz ve o kişiyi görmüyorsunuz. O kişinin anısını doğru görüyorsunuz. Ve bunu kanıtlayacak araştırmalar var. Peki tamam, hayatımız için kendimizle ilgili bir inancı veya algıyı nasıl değiştirebiliriz? Geleceğe inanmak, geleceğin duygularını doğru hissettiğiniz zamandır. Tamam, bu yüzden kendi hayatımız ve hayatlarımız hakkındaki bir inancı veya algıyı değiştirebilmemiz için o kadar kesin bir niyetle bir karar vermeliyiz ki, bu kararın büyüklüğü beyninizdeki donanım programlarından ve bedeninizdeki duygusal koşullanmalardan daha yüksek bir enerji düzeyi, kelimenin tam anlamıyla zihninize yanıt vermek zorundadır. O anda değiştirmek için yaptığınız seçim zaman içinde bir an olur. Asla unutmayın. Ve işin anahtarı, fiziksel olarak bu seçimi yaptığınızda hissettiğiniz duygu ne kadar güçlüyse kararı o kadar çok hatırlarsınız.